Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir pazar günü diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Önce tabii hemen şu hatırlatma yapalım. Birkaç gündür sizlerden ayrıyız. Video çekemedik arkadaşlar. Neden? Biliyorsunuz yer yer konuşuyorum. E, iki hafta kaldı. Çok önemli büyük bir turnuvamız var. Aslında bunu ben her yıl geleneksel hale getirdik. Her yıl bu turnuvayı gerçekleştiriyoruz ama kolay değil. elli tane futbolcu, e, Türkiye'nin muhtelif yerlerinden Trabzonspor forması giymiş elli tane futbolcu e, Trabzon'a gelecek. Bunların konaklaması, uçuş planlaması, formaları, kalacakları yerler, yemek yenecek yerler. Tabii ki bunları planlamak çok kolay değil arkadaşlar. Abi biz işin üstesinden eyvallah her yıl e, geliyoruz çok şükür. Allah şükürler olsun. Yine alnımızın akıyla da buradan çıkacağız. Birkaç gündür video çekemememizin sebebi arkadaşlar buydu. Onu söyleyeyim sizlere. Biraz aksattık e, sizlere. Hakkınızı helal edin ama dediğim gibi turnuvaya bir yoğunluk var. Çünkü bir de çok kısa bir zaman kaldı. Haliyle yedi sekiz Ekim'de her şey hazır olsun diye bu planlamayı yapmıştık arkadaşlar. Şimdi dün akşama hemen dönelim arkadaşlar. Bir bir berabere kaldığımız bir maç vardı. Maçta çok bariz, bakın e, bu normal bir masum bir hata olarak değerlendirilmemeli. Dün akşam çektiğim videoda da aynı şeyi söyledim. Burada ciddi bir art niyet vardı. Trabzonspor'un bir gol pozisyonu pozisyonu engellendi. Ama birazdan öyle şeyler açıklayacağım ki sizlere, öyle şeyler konuşacağız ki arkadaşlar. Burada federasyon kendini aklama derdinde. Trabzonspor'a şirin görünme derdinde. Vay be, Trabzonspor'da şunu düşünecek. Gördünüz mü ya, biz akşam çıktık. Başkan ne dedi Ertuğrul Doğan? Bu hakemin hakemliği bitmiştir. Pazartesi günü de hakemin ipi çekiliyor arkadaşlar. Yani şöyle mi düşüneceğiz? Helal olsun kulüp başkanımıza, çıktı. Kimseyle konuşmadan, görüşmeden Arda kardeşlerin hakemliğini bitirdi. Vay be, biz ne büyük kulüpmüşüz diyeceğiz değil mi? Ya da federasyon başkanı ki dün akşam enteresan bombalar peş peşe patladı arkadaşlar. Önce e, başkanımız Ertuğrul Doğan çıktı A Spor'a. Dedi ki bu hakemin dedi hakemliği bitmiştir. Sosyal medya hesabından Trabzonspor önemli de bir paylaşım yaptı. Orada bariz arkadaşlar çok net bir şekilde hakem diyor ki faul. İşaret ediyor. Oyuncu kullanıyor. Visca'ya top geldiğinde ki çok net pozisyonda kimse de yok. Çok hızlı bir şekilde çıkıyor Trabzonspor. Gol olma olasılığı yüksek. Ha, kesin gol olur diyemezsiniz arkadaşlar. Topa vurur, kaleci kurtarır, iyi pas atamaz. Boşa çıkan adam, üstünlüğümüz var mıydı? Sayısal anlamda üstünlüğümüz vardı. Gol olma olasılığı yüksekti. Bu pozisyonu E, topa arkasını dönmüş olan ve vur başlat denen bir hakem eğer Visca'ya top gittiğinde eyvah ya bu adam gole çok yakın kimse de yok deyip düdüğü çalıp geri dönüp yerinden kullanılmadı diyorsa ki yer olarak aynı. Sadece arkadaşlar biraz daha top sola, kay, e, sola kaydı ama seviye olarak aynı. Yani bir avantaj sağlamak adına faulün olduğu yerden bir on metre ya da yirmi metre ya da elli metre e, önde olan bir durum değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani. Orada bir şey yok. Paralelinde bir şey var. Başta gördü, tamam oynattı, kendi de koştu. Yani yeri görüyor. Hakem sonuçta faulün kullanılacağı yeri görür, işaretini verir. Topa daha yakın olabilmek adına hızlı bir şekilde koşar. Dün akşam böyle bir durum vardı ama Arda kardeşler kim kulağına bir şey üfledi? Ben dün akşam söyledim. Hakemin arkada gözleri yok arkadaşlar. Pozisyon oynattıysa biri ona dördüncü hakem olabilir. Vardan bir şey gelmiş olabilir. Biri kulağına bir şey üfledi. Ya çünkü dediğim gibi yani kullanılan her şeyi gören bir hakem düdüğü niye çalar arkadaşlar? Niyet, art niyet. Açık ve net söylüyorum. Hani iyi niyetli biri ya işte hata oldu ya falan diyecek bir pozisyon değil. Onu açık ve net söyleyeyim size arkadaşlar. Bu hata yapıldı. Ardından Başkanımız Ertuğrul Doğan çıktı ve dedi ki bu hakemin dedi hakemliği bitmiştir. Ve dedi ben dedi kimseyle görüşmedim. Peki sunucu soruyor bir B planı var mı? Siz bu hakemin hakemliğini bitir dediniz. M H K ya da federasyondan beklentilerinizi karşılayacak bir cevap gelmezse B planı nedir? Yani hakemin hakemliğini bitirdiğini söylediniz. Çok bariz bir hatayla Trabzonspor karşı karşıya kaldı. Eyvallah ama B planı nedir deyince B planı yok. Bu hakemin hakemliği bitmiştir ifadesini kullandı. Ben de dün yayında söyledim. Yani özellikle Başkan Ertuğrul Doğan'ın açıklamaları bir kulüp başkanından ziyade sanki federasyonda bir e, M H K başkanı ya da federasyon başkanı gibi konuştu. Arkadaşlar bir hakemin hakemliği bitti deniliyorsa o ip çekilmiştir. Ama başkan şunu söyleseydi bu hakemin artık maç almaması lazım. Bu, bu hakemin hakemliğini düdüğünü asması için elimizden gelen her şeyi yapacağız deseydi anlardım. Ama katı ve kesin konuşması bu işin arkasında başka planların olduğunu da gösterdi. Planları yapan federasyon. E, çünkü İbrahim Hacı Osmanoğlu da Fenerbahçe maçında canımız yandı, buz gibi golümüz verilmedi. O zaman ortada yok. Dün akşam çıkıyor ortaya. Burada tabii amaç Trabzonspor'a da şirin görünmek, Türk futboluna da şirin görünmek. Niye? Bakın biz adaletli bir anlayış sergiliyoruz dedi. Birazdan Hacı Osmanoğlu'nun detaylarını da aktaracağım sizlere. Ama orada arkadaşlar farklı bir oyun var. Aslında dün akşamki maç bir bahaneydi.
Arda kardeşler için aranan bir bahaneydi. Onu sizlere söyleyeyim. Ee, burada neler yaptığını anlatmayacağım. Özel durumudur. Beni çok ilgilendirmez ama özellikle kamplarda ve işte gittiği şehirlerde e, duyumlar tabii ki federasyona geliyor. Yani federasyon aslında arkadaşlar Arda kardeşlerin düdüğünü dün akşamki bariz hatadan dolayı, ha hata kabul edilebilir bir hata değil. İyi niyet yapılmış bir hata değil, onu söyleyeyim sizlere ama sadece dün akşam yaptığı hatadan ötürü arkadaşlar ipi çekilmeyecek. Yani şöyle söyleyeyim, sicili bozulmuş, e, federasyona gelen bazı şikayetler var, bazı duyumlar var. O duyumlar neticesinde hani derler ya, liste kabardı, son bir hamle bekleniyordu. O hamlede dün akşam hakem Arda kardeşler tarafından yapılınca arkadaşlar ipi çekildi. Pazartesi günü federasyon başkanı ifadesiyle oyuncu e, hakemi dedi çağırdık. Bu dedi normal bir hakemliği bırakma olayı değildir diyor. Arkasında da neler varsa onları bulup çözmek de bizim görevimiz. Ben Trabzonspor Kulübü'nde diyor üç maç diyor üst üste diyor hakem hatalarıyla üç maçta yenildim. Ama onlar masumdu diyor. Bakın masum olan bir hakem hatası için hakemi hakem odasına kitleyen yine İbrahim Hacı Osmanoğlu. Bakın hem masum bir hataydı diyor bu hataya göre masum. Peki soruyorum ben. Dün e, akşamki hata kabul edilebilir hata değil. Peki güzel. Fenerbahçe maçında Trabzonspor'un buz gibi bir golü faul gerekçesiyle verilmediğinde bir, İbrahim Hacı Osmanoğlu neden hiç konuşmadı? Dün akşam ekranlara çıktı, güzel. Aslında çıkmalı da. Devamlı olup biteni federasyon ne düşünüyor? İnsanların bilmesi lazım. Peki Fenerbahçe maçından sonra Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu ilk görevimiz adaleti sağlamak diyen İbrahim Hacı Osmanoğlu Fenerbahçe maçından sonra niye konuşmadı mesela? Burada da buz gibi bir golümüz yendi. Birçok insanın ortak görüşü, faulle uzaktan yakından alakası yoktu. Bu kadar insanlar tepki koydular. Peki neredeydi İbrahim Hacı Osmanoğlu? Yoktu. Dün akşam ekranlara çıktı e, ve bu kabul edilebilir bir hata değil. Pazartesi günü dedi hakemi şeye çağırdım. Hani ben Trabzonspor Kulübü Başkanı iken de iç sahada özellikle diyor hakem hatalarına kurban gittim ama onlar masumdu diyor. Bakın onlar masumdu diyor ama dün akşamki şeyin diyor affedilebilir bir yanı yok. E, o yüzden önemli olan sadece hakemin hakemliğini bırakmak değil diyor. Arkasındaki neler varsa o yapı denilen ya da arkasındaki neler o planlanıyorsa onları da bulup ortadan kaldırmak bizim görevimiz dedi. Şimdi Hacı Osmanoğlu bu açıklamasıyla şöyle diyeyim. Aklı sıra adalet dağıttı. Ha, anlayanı adalet dağıttı. Vay be helal olsun ya. Akşam Arda kardeşler bir hata yaptı. Çıktı federasyon başkanımız. Çatır çatır bunun işi bitti dedi. Pazartesi günü adamı çağırdılar. İpi çekilecek diyebilirsiniz. Ya da Trabzonspor cephesinden bakacak olsak ya helal olsun ya. Eski başkanımız, eski kulüp başkanımız, federasyon başkanımız Trabzonspor'un hakkı yendiğinde çıktı ekrana hakemin hakemliğini bitirdi diyebilirsiniz. Ama işin olayı o değil. Bakın Arda kardeşlerin dosyası kabarıktı.
Bir bahane bekleniyordu. O bahaneyi de Arda kardeşler kendi fırsatı olarak verdi. Kimse şunu düşünmesin. Arda kardeşler dün akşam yaptığı hatadan sonra değil. Birinci gitme sebebi o değil. Ha, son bardağı taşıran son damla oydu. Ama kimse böyle düşünmesin. Federasyon çok şey, çok adi. Arkadaşlar M H K aynı, federasyon aynı. Bir Arda kardeşler mi Türk futbolunu temizleyecek? Arda kardeşlerin düdüğünü astırmak sadece Türk futbolunu temizlemeye, size soruyorum arkadaşlar, yetecek mi? Ya da Trabzonspor'un hakları daha bundan sonraki süreçte yenmeyeceğini falan mı düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bu sadece dediğim gibi dün akşam federasyon, M H K toplumun ve e, takımların gözünde bitme seviyesine geldiği için bir adalet dağıtma adına biraz süremiz uzasın. Bakın adaletli bir anlayışla seçilen bir kurbandır. Arda kardeşler seçilen bir kurbandır. Ha, hata yaptı mı? Yaptı. Affedilir tarafı yok. Bakın açık söylüyorum, bunları Arda kardeşleri de savunduğum falan düşünülmesin. Ceza neyse verilecek ama bir cezayla bir hakeme düdük astırmakla Türk futbolundaki bu kaos ortamını düzeltemezsiniz. Benim söylemek istediğim bu. Yani aynı Hacı Osmanoğlu'ndan ben Fenerbahçe maçından sonra da çıkış çıkıp en azından burada neler olup bittiğini açıklamasını beklerdim. Ya burada bir hakem hatası vardır. Çünkü şunu diyen ben değilim, İbrahim Hacı Osmanoğlu. Hakemler insandır. Hata yapabilir ama VAR'dan yapılan hatayı asla kabul etmem diyen de ben değil. Yine İbrahim Hacı Osmanoğlu'ydu. Haliyle VAR'ın yaptığı bu hata niye konuşulmadı? Federasyon nezdinde niye bir haftadır ağzınızı bıçak açmadı da Arda kardeşler liste kabarık. Niye olduğunu da biliyorum. Bu liste kabarıklığının sebebi de arkadaşlar bir tane bahaneyle beraber Arda kardeşler ipi çekti. Ne oldu? Bir hakemi astırdılar. Helal olsun ya, alkışlayacağız buradan federasyon başkanına. Türk futbolu düzeldi, öyle mi? Kendinizi kandırırsınız. Açık ve net söylüyorum bakın. Kendinizi kandırırsınız. Ya da insanları kandırdığınızı düşünürsünüz. Mutlu olursunuz ama işin gerçek yüzü o değil arkadaş. Ha üç beş kişi düşünebilir böyle. Helal olsun ya falan diye. Bakın İbrahim Hacı Osmanoğlu dün akşam ekrana çıkıp kesin konuştuğunda görüşmedim dedi ama arkadaşlar ben e, federasyon başkanıyla görüştüğü kanaatindeyim. Neden? Neden? Çünkü çok keskin konuştu. Bakın hakemliğini bitirmemiz lazım. Buna maç vermemek lazım. Bunlar kabul edilebilir. Sert normal açıklamalar ama hakemliği bitmiştir demek ve açık söylüyorum. Eğer federasyon başkanı akşam ekrana çıkmasaydı, sussaydı ve Arda kardeşler haftaya maç alsaydı, başkanın o söylemi karşısında başkanın pozisyonu ne olacak arkadaşlar? Eleştirecekti. Hani hakemliği bitirmiştiniz, bu kadar ke konuştunuz diyecektiniz. Ben İbrahim Hacı Osmanoğlu'ndan bir ışık aldığı kanaatindeyim. Ama dediğim gibi ben aynı federasyon başkanından arkadaşlar Fenerbahçe maçı sonrasında da çıkıp dürüstçe konuşmasını beklerdim. Sustu. Çünkü Fenerbahçe karşısında camiayı karşısına alamazsınız. Burada bir tane hakem. Zaten sicil bozuk. Yani federasyon nezdinde sicil bozuk. Bunlar doğrudu dedi bilmiyorum. Bir takım iddialar dolaşıyordu federasyon nezdinde. Benim de kulağıma kadar geldi. Hatta dün akşam biraz daha araştırdım. Farklı boyutlardan liste kabarık ama bu da bir hataydı. Suyu bardağa doldurdu arkadaşlar. Arda kardeşler geçmiş olsun. İpi çekildi. Muhtemelen pazartesi günü görüşme yapılır. Hakemlik konusunda arkadaşlar kulüple federasyon nezdinde ilişiği kesilir. Çözüm mü derseniz Türk futbolunu düzeltmek adına çözüm değil. Ama birileri diyecek ki ya bizim canımız yandı. Onun da canı yansın, onun da canı yandı. İyi diyebilirler arkadaşlar. Ama ben Türk futbolunun ve M H K'nin federasyon nezdinde görüşlerin değiştiği kanaatini asla taşımıyorum. Bunu ilerleyen haftalarda bakın bugün söylüyorum. Biraz palazlanalım, biraz iyi gidelim, rakiplere biraz kafa tutalım ki zor yani. Kadromuzda üç haftadan beri yedi puan kaybettik arkadaşlar. Bakın görün yine aynı senaryolar ortaya konulacak. Kimse kimseyi kandırmasın. Gelelim maç sonrası Fatih Hoca'nın açıklamalarına. Biraz uzun bir video oldu. Tabii biraz da doluyuz arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar inanın bir tiyatro oyunu oynanıyor ya. Ben dün akşam Hacı Osmanoğlu ekrana çıkıp konuştuktan sonra güldüm ya. Bakın Türk futbolu ne hale geldi. Açık ve net söylüyorum. Yani niye bu hatalar ya da niye bu deneme tahtaları hep bizim üzerimizden yapılıyor? Biz şey miyiz? Kobay mıyız arkadaşlar? Trabzonspor kobay mı ya? Hakem bizim üstümüzden gönderecek, hata yapacak. Öbürü VAR bizim üzerimizden tartışacak ama ona bir şey yok. Niye? VAR'daki dokunulmaz. Niye? Fenerbahçe maçı ya. Alabilir miyiz koca camiayı karşımıza ya? Bu koltukta rahat oturabilir miyiz arkadaşlar o zaman federasyon başkanı olarak? Asla e, oturamayız. Fede, e, bu konuyu kapatalım. Dediğim gibi arkadaşlar Arda kardeşler gitti. Gece iki bomba patladı. Önce başkan çok net konuştu. Bu hakemin hakemliği bitti dedi. Arkasından da zaten İbrahim Hacı Osmanoğlu hakemin ipini çektiğini ima etti. Pazartesi günü konuşacağız ama sadece hakemliği bırakmak yetmez. Arkadaki durumu da araştırıp dedi, bulup e, temizlemek benim görevim dedi. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Arkadaki yapı yıllardır o yapı devam ediyor. Kimsenin de temizlediği falan yok. Bir göreceğiz, bakacağız. Dün akşamki olay ne kadar Türk futboluna ışık tutacak onu da göreceğiz. Fatih Tekke'nin açıklamalarını dün yayında konuşmadık arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. Ee, şu konuda Fatih Hoca e, dün tabii e, futbolcuların performansından memnun değil. altı aydan beri de en kötü oynadığımız futbol. Hatta dedi bazı oyuncular hala dedi uy- uyumamadan uzun süre e, şey alamayanlar, süre alamayanlar hala dedi çok uyanmış değiller. Bu tabii biraz ambiyansla da alakalı. Taraftar maça gitmiyor. Arkadaşlar ben yıllardır hep bunu savunurum. E, şey yaparım. Bakın e, şunu söyleyeyim. Bir taraftarın maça gitmeme sebebi çok farklı olmalı. Yani takım iyi oynamıyor. Ben gittiğimde çok iyi şey yok. İşte ciddi puan kayıpları. Bu takım şampiyon olamaz. Ee, işte bu yönetim gitsin, hoca gitsin, şu gitsin, bu gitsin. Ya bunları bekleyerek maça gitmiyorsak hata yaparız arkadaşlar. Neden hata yaparız onu söyleyeyim. Bakın Trabzonspor kimsenin tapulu malı değil. Bu takımın gerçek sahipleri arkadaşlar bakın Başkanlar gider, yöneticiler gider, hocalar gider. Kalıcı olan taraftardır. Kaç tane teknik direktör geldi geçti. Kaç futbolcu geldi geçti. Kaç tane başkan geldi görevden geçti. Kalanlar cefa çeken taraftarlar arkadaşlar. Bakın şunu söylüyorum. Bu, bu çok sık kullandığım bir örnek ya. Arkadaşlar çocuğumuza kızıyoruz değil mi hata yaptığı zaman? Çocuğumuza ne diyoruz? Bak oğlum bunu yapma ya da kızım bunu yapma. Bu doğru şeyler değil bak diyoruz. Uyarıyoruz. Niye arkadaşlar? Canımız ciğerimiz ya. İçimizden biri. Diyor muyuz şuna? Hadi git benimle bir daha konuşma. Benimle bir daha muhatap olma. Sen burada durduğun sürece ben seninle konuşmayacağım diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Biz Trabzonspor'u da böyle çocuk, çocuğumuz gibi kalpten seveceğiz. Ba- Başkan Ertuğrul Doğan iyi transferler yapmadı. Kızabiliriz. Hoca iyi taktik vermiyor. Buna da kızabiliriz. Ama arkadaşlar başkana ve hocaya kızıp maça gitmediğimiz zaman siz şunu mu düşünüyorsunuz ya? Bak ben Ertuğrul Doğan'a zarar verdim. Ya da Fatih Tekke iyi, iyi futbol oynatmıyor. Ben hocaya zarar verdim. Bu değil arkadaşlar. Bakın Burak Yılmaz'ın bir açıklaması var. İnanın bana çok dokundu. Ben iki bin on iki bin on bir yılında diyor ısınmaya çıktığım zaman diyor dolu tribünlere ısınırdım ha. Herkes diyor şapkasını önüne koyup düşünmesi lazım. Hani şunu söylemeye çalışıyor. Trabzonspor'u çok seven bir kardeşim. Ee, ne kadar oldu? Sanıyorum Ocak ya da Şubat ayında e, biliyorsunuz panelde bir araya geldik Burak'la. Güzel bir söyleşimiz var. YouTube kanalında da izlemeyenler varsa YouTube kanalında da yükledim arkadaşlar. Ee, gerçekten Trabzonspor'u çok seven bir kardeşim Burak. Yolu açık olsun, başarılar diliyorum. üçte üç yaptı, buraya da geldi. Bana göre zor bir de hani ben buraya geldim diyor. Futbolcularımı uyardım. Bakın çok zor bir deplasmandır. Ama o zorluk yoktu diyor. Bakın bu çok önemli. Yani taraftar olarak rakip oyuncuları baskı altına alan bir takım görüntüsü yoktu diyor Trabzonspor'da. Ben diyor iki bin on iki bin on bir yılı ve diğer yıllarda dolu tribünlerde ısındım diyor. Ama şimdi tribünler boştu diyor. E, bir anlamda bizim sıkıntılarımızı da dile getirdi Burak Yılmaz. Dediğim gibi arkadaşlar biz maça gideceğiz. Şu var, param yok, gidemiyorum. Bakın eyvallah. İşte çalışıyorum, fırsatım yok, gidemiyorum. Buna eyvallah. Ama sırf birilerine kızdığımız için maça gitmiyorum lafına ben katılmıyorum arkadaşlar. Bakın açık söylüyorum. Bazılarınız bu konuda eleştirecek beni biliyorum. İşte futbol yok. Arkadaşlar gitmemeniz takıma zarar verir. Bakın takım kötü. Fatih Hoca değil ya da başkana bir kötülük yapmıyoruz biz. Futbolculara yani takıma kötülük yapıyoruz arkadaşlar. Bunun da altını çizelim. E, hocanın açıklamalarında şuna katılmam. İşte iki puan kaybettik. Bu benim ve teknik ekibim değil. Siz oynamıyorsunuz orada, futbolcular oynuyor. Ha, taktiği veren sensin. Kaybedilen puanda pay vardır teknik direktörlerin. Ama oyunculara şirin görünme adına bütün sorumluluğu üzerine almak, yani ben teknik direktörden beklediğim bir yaklaşım değil. Açık söyleyeyim. Böyle yaptığımız sürece arkadaşlar futbolcular Bu rahatlık ve gevşeklik içinde devam ederler. Onu söyleyeyim sizlere. Kötü oynadığımızı zaten dile getirdim. Kazanabileceğimiz bir maç mıydı? Evet. Pozisyonları bulduk. Ama üçüncü bölgede çoğalma. Hep baştan beri söylediğimiz bir nokta. Bu sistem gitmez. Onuachu Trabzonspor'un santraforu, oyun kurucusu değil. Fatih Hoca'ya söyledik, iki üç haftadan beri konuşuyoruz. Adamın pestili çıktı. Yani Onuachu'dan bekliyoruz, alacak, gelecek, orta sahada pas bağlantılarını kuracak. Bunu yapacağına Fatih Hocam bir tane pas bağlantıları yapılacak. sekiz numara alsaydın bu adam bu kadar yorulmazdı. Yani sistem değişmeli. Kanatlar çalışmıyor. Kilitlendiği anda arkadaşlar, iki kanadı kilitlediğiniz anda Trabzonspor merkezden gidemez. Orta sahada böyle bir özellikle oyuncu yok. O yüzden dediğim gibi hocanın da bir an önce e, sistem konusunda sistemi bir gözden geçirip bu takım nasıl daha iyi oynarı bulması lazım diyelim. Videomuz biraz uzun oldu. Burada noktayı koyalım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.